Yenge kız, altın günü giriniz pek iyi oldu.
He.
Altından sen çıkarsa öyle ay gelinin boynunda dolanı verirsin, namın olur, namın yürür.
Beni bak Gülfidan, sen çıkarsa beni verirsin değil mi yarısını?
O ne demek öyle yenge? Sanki bir fincan tuz gibi altın bir sene hiç.
Öyle diyorsun emme, ben şimdi ben çıksa ben sana yarısını veririm.
Yo yo yenge, kusura bakma vermem. Ben altından ben çıkarsa eğer şayet Mustafa'yla sermaye yapacak iş kuracağım.
Beni bak Gülfidan, para seni çok değiştirdi. Daha altınlar çıkmadan çok değiştin. Bir de altınlar sana çıkarsa gari yanımıza yanaşmazsın.
Öyle demsen yenge, sizi çok sevinen mi? Benim öküz kafalı çok önemli. Onu sigortalı bir iş kurmadıktan sonra benden zırnık çıkmaz gari.
Hadi kalk kalk, geç kalmadan biz şu altınları alalım bari.
Olur hem yenge, ilk girdiğimiz kuyumcudan almayalım. Hadi şöyle dolaşalım bir gezelim.
Allah Allah, Badılcan mı bu gezeceğiz? Kuyumcu kuyumcu. Bu her yerde aynı değil mi bunun fiyatı?
Yo yenge, aynı mı oğlu? Benim bildiğim bir şey var herhalde. Kuyumcuların hepsi değişik değişikmiş. Gezeriz, sorarız, hangisi yüksekse orayı bozdururuz.
İyi, senin bir bildiğin vardır. Dur bakayım ben bir ağabeyini arayayım. Ağabeyimle bir konuşayım.
Oo, hoş geldiniz. <laughs> Ne yaptınız altınlara?
Ne yapacağız? Senin bu kardeşin yüzünden gari öldüm bittim. Ayaklarım bilen tutmuyor vallahi.
Ben ne yaptım yenge, bir şey mi ettim şimdi?
Daha ne yapacaktın? Bütün çarşıyı dolaştırdı Menderes beni. Her dükkanı girip soracağız dedi altın fiyatlarını. Biz gari bütün çarşıyı böyle dolandık dolandık. Altınların fiyatlarını soracağız diye. Biz çıktıkça altının fiyatı çıktı. Biz çıktıkça altının fiyatı çıktı. Son ne oldu? Gari en son döndük, ilk kuyumcuya girdik. Altının fiyatı iyice çıkmıştı, onu aldık. Bir tutuyorsun çantanda, yol boyu da bunları sahibi olacağım diye öldüm. Öldüm bittim gari.
Yenge, benim suçum bu yenge. Ben altın borsası başkanımım.
Ay yorulduğuma mı bir yanayım? Altınları bu kadar pahalıya aldığıma mı yanayım?
Kız mı bacımı canım? Altınlar Gaddafi'nin yüzünden pahalandı diyorlar.
Ha, ben Gaddafi miyim yenge? Ben ne kızıyorsun sen?
Ben onu bunu bilmem. Senin yüzünden bu altınları biz pahalıya aldık.
E altın bu canım. Hem düşe hem çıka. <laughs> Düşmez kalkmaz bir Allah.
Sen beni neye kızıyorsun yenge? Orta Doğu'yu ben mi karıştırdım? Tahrir Meydanı'nda milleti ben mi topladım? Bingazi'nin kontrolünü ben mi ele aldım? Sen her şeyi neden benden biliyorsun yenge böyle ya?
Ama şunu bilmişliğine bak, her bir şeyleri de biliyor. Biraz araştırsalar Orta Doğu'nun altından da sen çıkarsın. Sen karıştırmışsındır oraları da.
Bak yenge, şimdi çok gücendim işte gari. Siyasi kariyerime laf söyledin. Kolay kolay affetmem gari seni.
Aman pek umurumdu gari.
Ee, siyaseti karışman be. Dünyayı siz mi düzelteceksiniz? Hadi işiniz bakın. Satın mallarınızı.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.